Merhaba arkadaşlar, biz Konyaaltı'na geldik. Kahvelerimizi aldık. Talha Bey evde durmak istemedi. Top oynayacaklarmış. Bu arada acayip bir dalga var. Engin Bey, sandalyelerimizi alsaydık keşke.
Unuttuk işte. Neyse eğlen. Nefesimize öyle.
Sen direkt dalıyorsun yani.
Olaylara hemen dalarım ben. İşte öyle Talha Bey. Biz de böyle bir kahvemizi aldık deniz kenarında.
Hemen.
Talha Bey, nasıl ortamı beğendiniz mi?
Evet.
Evet, bence de güzel. Kahve şahane.
Balık tutmaya gelmişler. Acaba balık var mı?
Mümkün değil ya.
Engin Bey, bakıyorum götürüyorsunuz kahveleri.
Ne yapalım işte. Yağmurdan sonra bir nefes alalım dedik.
Konyaaltı'ndayız. Akşama kalem but ve patates yapacağız. Malzemelerimizi e, videonun altına ekleyeceğiz. Şimdi ben sarımsaklarımızı rendeliyorum. Bir dakika anneciğim, şuradan şey. Tavuklarımızın üzerine ilave ediyorum. Yağımızı ilave ediyorum. Malzemeleri saymıyorum çünkü videonun altına ekleyeceğim için. Ben iki yemek kaşığı da şey yaptım. Yoğurt koyuyorum. Döküyoruz şu anda. Yağlarımızı da dökelim. Çok güzel oluyor. Hem hafif oluyor, kızartmadan daha hafif bir yemeğimiz oluyor. Tadı da ağır olmuyor. Genelde bizim evde en çok patates tüketiliyor zaten.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı yapacağız. Karıştırdık tavuklarımızı. Şimdi şunları şöyle takacağız. Aralıklı takalım ki güzel pişsin. Şu anda patateslerimizle birlikte. Ben bunu yüz seksen derecede falan pişiriyorum. Alt üstünü tam şey yaptım. Fırınımız da ısıtılmış şu anda. Bu pişsin bakalım. Ara ara kontrol edeceğiz. Yağları nasıl damlıyor patatesin üstüne. Hmm, nefis gözüküyor. Şöyle ben bir çekeyim. Bir karıştırayım patateslerimizi. Artık şuraya çıkartayım. Şu şekilde. Oo. Şöyle bir dakika anneciğim. Bence kaşıkla biz bunu şöyle yapalım. Daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Şunu, şunu alayım ben tatlım, bir dakika. Evet. Şöyle dur anneciğim, bana bir müsaade et.
Başla.
Evet arkadaşlar, tavuğumuzu servis edeceğiz şimdi. Şöyle. Evet, bugünkü akşam menümüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu akşam da videomuzu sonlandıralım artık, değil mi Talha'cığım?
Evet. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.